İyi akşamlar. Kardemir Karabük e, günlük grafik. Şimdi hani bir arkadaş geçen gün sordu. Ben biliyorsunuz al sat, yani izleyen arkadaş, devamlı izleyen arkadaşlar bilir, al sat demem. Oraya gider buraya bir hedef de vermem. Yani bunlar yanlış şeyler. Herkes kendi riskini taşır. Ben dirençleri, destekleri söylerim. Akımın yönünü, kuvvetini belki söyleyebilirim. İşte kendi şeyimce, e, kendi kafamca biraz bir yorum yaparım. Geçen bir arkadaş sormuş işte Kardemir e, D alınır mı? Şimdi arkadaşlar kendi adıma konuşursam, ben kendi adıma bakın konuşuyorum. Alan alır, almayan almaz, onu ben bilmem. Sadece Kardemir D için değil. Yani bir varlık alıyorsanız abi Kardemir D olur, dolar olur, euro olur, altın olur, gümüş olur. Yani ne alıyorsanız alın. Bitcoin de olur, shitcoin de olur. Herhangi bir şey aldığınız zaman. İki yöntem var. Ya bir destek geçince alırsınız. Ya bir düzeltme bitince alırsınız. Bakın bu koşullar bunlar yani teknik trade ediyorsanız. Ya bir destek, destekte alırsın, desteğini koyarsın altına stopunu. Öyle mi? Biz şimdi burada altı lirayı destek alıyorduk Kardemir'de. Yani sallıyorum şimdi. Ee, örnek olarak söylüyorum. altı kırktan altı otuzdan girdin. E, altı lira bak destek kırılmıyor, bozulmuyor. Daha önce de orada alıcı gelmiş. Bunun altında da niye burada alıyorsun? E, yani destek bir şey olursa, destek kırılırsa böyle çok yukarıda kalmayayım. E, güzel güzel yüzde iki, üç artık beş neyse e, meşrebin şeyin, e, riskin. Orada da stopumu koyayım. E, çekileyim, izleyeyim ondan sonra. Bakalım nereye gidiyor. Ha, maksadı budur destekte almanın. Çok dik gidiyordur. Yani ben kendi adıma söylüyorum. Çok dik yükselen bir şey artık almam onu. Ben yoksa elimde o gitmiştir zaten. E, güle güle yani herkes kendi yoluna, düzeltme beklerim veya çok gireceksem kafaya taktım. E, alacaksam bir düzeltme değil mi? Yani bir gelsin bir sekiz güne değsin en azından. Mesela yani örnek veriyorum. Bakın öyle yapın böyle yapın, o beni ilgilendirmiyor. Ben kendi adıma konuşuyorum burada. Herkes kendi riskini alır. Şimdi mesela, mesela Kardemir takip ediyorum yine örnek. on altı Kasım alamadım. Yani sekizden çok ayrı gidiyor. Şimdi korkuyorum da burada bakın sekiz kırklar değil mi? Bir de direncimiz var. E, sekiz seksen. Hadi şu, şunu görmeyin. Şuradaki direnci görmeyin. Onu örnek olarak başka bir şey söyleyeceğim çünkü. E burada ne yapar bir trader? Bekler ya bir düzeltsin der, birkaç gün bir görelim. Hani sekize yaklaşsın bari ya da yirmiye yaklaşsın da duruma göre sekizi kıramıyorsa oradan sonra bir alalım. Sallıyorum böyle bir pozisyonda desteğe yakın. Yani maksat diyorum ya burada stop noktasından uzaklaşmamaktır traderlardan. Diyelim almadı yine e, trader. Nerede alır? En zirve bakın geçilirse der mesela sekiz doksan. Yine açık olduğu için söylüyorum ve soruya istinaden söylüyorum. Ha, burada riske girmek isteyen trader, ben yukarı akımı yakaladım. Yeni tepede yapıldı. E, yeni tepe yapıldıysa alıcı vardır. E, piyasa bu tepenin farkındadır. Demek ki yukarı doğru bir hamle alabilir. Yani siz teknik olarak alımları satımları böyle yapabilirsiniz.
Ondan da üç dakika olmuş ben bunu anlatırken. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani her şeyin bir yöntemi var. Ama kalkıp da yani şimdi isim de çok vermek istemem. Böyle şeyleri de karıştırmak istemem ama dobur gibi giden bir şey almazsınız yani. O, onu bilmiyorsunuz. Orada zar atıyorsunuz. İşte elli liradan üç yüze de gidebiliyor. Yok ki şeyi. Yani zaten bir temel sebebi de zannediyorum yok. Ya bilmiyorum yani umursamıyorum da bakmıyorum da temel analiz olarak. E ama yani bir şey on liradan yirmi liradan kalkıp üç yüz oluyorsa e orada bir altın falan bulması lazım bahçesinde şirketin. Öyle kolay olacak işler değil onlar. E kalkıp da o giden şeye ya şimdi atlayan da çok tabii. E, o zar atmak ama. Artık destek yok, direnç yok, bir şey yok. Satarken sıra mı sana, sana gelir mi o da belli değil. Yani dolayısıyla işin bir kuralı vardır. Teknik analizin bu kurallara göre alımınızı satımınızı yapar. Yani bana çünkü çok sorun oluyor. Buradan alınır mı? Ya ben ne diyeyim şimdi buradan alınır mı? Beklenti ne? Ben zaten söylemem. Ben hani yatırım danışmanı değilim ki söyleyeyim öyle bir şey. Oradan alınır mı? Buradan alınır mı? Ya en kötü ihtimal mesela grafik bilmiyorsanız ben size söyleyeyim ama bir şeye bakın. Ya teknik analiz e, öğrenmeye çalışın. Zaten çok kolay yani. Çok öğrenecek bir şey yok. Duygudan arınmak iştir burada. Öğrenmek mesele değildir de duyguyu aradan çıkarmak meseledir. Onu söyleyeyim. Veya temel analiz öğrenin. Yani ikisinden birini öğrenin. Yani karar veremiyorsanız. Çünkü temel analiz bir yöntem. O da güzel bir yöntem. Ama uzun bir yöntem. Yani öyle kısa vade işleri olmaz temel analiz. Yani uzun beklentiler satın alınır orada. Çok da uzattım ama kusura bakmayın ama hani soranlar oluyor, ona istinaden söylüyorum. Yani yöntemler bunlardır. dokuz yetmiş olumlu bir kapanış. Yani artık on liraya bir direnç. Burada dokuz elliyi bir direnç olarak geçen hafta e, geç bir haftadan da fazla oldu galiba. Bir on gün on iki gün oldu mu bilmiyorum, hatırlamıyorum Kardemir. Ama bir hafta falan olmuştur. Hadi bilemediniz sekiz gün olmuştur. dokuz buçuk direncini takip ediyorduk. E, ben en son Kasım ayında bir video çektim. Oradan bakın e, gelmiş dokuz buçuk direnciyle. E, o tamamen dolara dayalı bir tahminde, onu söyleyeyim. Yani nereden tahmin ettin diye düşünebilirsiniz. Tamamen dolardan tahmin ettim. Yani özel bir formül yok yani. Yani Fibonacci'den bir şey hesaplayıp kitaplayıp koymadım onu oraya. Orada bir miktar satıcı ve geçiliyor. Yani dokuz yetmişte yakmışız. on lirada yukarıda davranışsal bir direnç alanımızdı Kardemir e, Demir'de. Yani Kardemir D'de. Şey de söyleyeyim. E, diğer A'sını B'sini yapmaya gerek yok. E, burada D'dir majör olan. Hepsi de aynı senettir. Onu da söyleyeyim. Yani temettü verse hepsi bildiğim kadarıyla aynı payı alıyorlar. on lira e, yukarıda davranışsal direnç. Bundan sonra takip edilir. Yukarı akım devam ettikçe on lira geçiliyorsa. Şimdi ara dirençler bulabiliriz ama burada on iki lirayı ben daha önce yine dolara dayalı bir hesapta çizmiştim. O kalsın. Yani daha arasına da bakmayalım. dokuz on dört önemli bir destek seviyesi. Şimdi niye önemli bir destek seviyesi? Zaten başında videonun bir saat anlattım aslında bunu. sekiz ortalamayı bozamıyor. Ne, ne zamandır? Yani şu en son on Kasım Yani orada çok küçük bir aşağı kapanış var. Daha henüz bir trend yakalamaya uğraşıyordu orada. En son orada bir, hatta beş Kasım'da daha derin, bakın elli ortalama ve trendi çizdiğimiz alana doğru bir hareket olmuş. Oradan beri de sekiz ortalama kırılamıyor. sekiz ortalamanın kırılamaması demek yani piyasanın kesenin ağzını açtığını gösterir. dokuz on dört bakılabilecek bir destek o yüzden. dokuz olarak alabilirsiniz de oradan. Altına kapatıyorsa sekiz altmışta yirmi ortalamamız var. Bu iki kısım bozulmadıktan sonra e, biraz sabırlar için tabii sekiz altmıştaki o ortalama bozulmadıktan sonra yukarı hareketin devamı e, beklenir. E, dokuz lirayı bozamıyorsa o zaman da hızlı bir hareket beklenir. Artık strateji burada tamamen kişiye kalmıştır. E, dolayısıyla ikisi de yani en yakın alınabilecek, bana göre en yakın alınabilecek destekler bunlar. Momentum güzel devam ediyor. Hacimler de güzel. Bakın o da devam ediyor. Yani genellikle zaten bu tür e, hacim alıcılı hacimli günlerde şöyle kırmızılar düşük hacimlerle yapılıyorsa o düzeltmedir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çoğunlukla öyledir yani. Yani garanti olmamakla beraber en azından öyle söyleyebilirim. yetmiş yedi R S I aşırı alım bölgesinde, o da e, güzel bir bölgede. E, M A C D'ye bakıyorsunuz. Yani grafiklerde de herhangi bir sorun yok. Daha önceki e, dirence takıldığı zaman seksen R S I'daymış. Belki bu göz önüne alınabilir. seksen R S I'de bir satıcı gelebilir mi diye. E, genel manada baktığınız zaman seksen sekizlerin falan görüldüğü var e, Kardemir'de. Yani bu ara R S I çok e, yüksek puanlamayı da kaldırıyor, onu da söyleyeyim. Herkese iyi akşamlar.